Bugün, bugün, bugün sizle gece mesaisine kalıyoruz ve TELC C bir Hochschule sınavında Schreiben bölümünü tekte bitiriyoruz hocam. Kaç saat sürerse sürsün. Schreiben'ı atıyoruz. Baba bir kere mantığı bileceksin. Grafik veriliyor. Bunun hakkında tarafsız bir yazı yazıyorsun. Sonra yorumunu ekliyorsun. Sonra görüşünü ekleyip bitiriyorsun. Bak bitti. Bir tık daha alta iniyorum ve diyorum ki ne yapmam gerekiyor? Baba bir kere mantık şu. Bir. Einleitung girişini yazıyorsun. Giriş cümlesi basic'tir zaten, hani az buçuk yakalarsın orayı. İkinci kısım önemli kısımların birisi. Hauptteil abi. İnceleme ve yorum. İnceliyorsun bir grafikte ne var ne yok. Sonra bunun üstüne bir de yorum yazıyorsun. Yakaladın mı? Burada tarafsız bir şekilde yorumluyorsun bunu. Bir tık taraflı olabilirsin tabii ama tarafsız bir şekilde yorumlayacaksın burada. Genel bakacaksın konuya. Ve son kısım baba. Schluss. Çıkıyorsun. Görüşünü bildiriyorsun. Allah'a emanet diyorsun. Şimdi sana C bir Hochschule sınavında en çok çıkan konulardan birkaçından bahsedeceğim. Konu başlığı olarak zaten kendin detaylı bir şekilde bunlarla ilgili alternatif metinler yazacaksın. Üniversite ve eğitim çıkıyor. Studienwahl falan, tamam mı? Ondan sonra dijitalleşme. Yeni çağda en çok çıkanlardan. <laughs> Yeni çağda mı? Çevre, kirlilik, mirlilik ve toplu taşıma bak. Yani bu karbondioksit muhabbetleri, elektrikli otobüs muhabbetleri, bu gibi şeyler çok çıkıyor yani. Tabii ki sağlık ve yaşam bu fixtir. Hani sağlıklı mı sağlıksız mı? Şu şekilde yaşam nasıl, bu şekilde yaşam nasıl, artısı eksisine falan filan, bunlara zaten alışkınsın baba C bire kadar geldiysen. Onun dışında yapman gereken, bilmen gereken şeyleri söylüyorum. Bir kere akademik olarak günlük hayat değil bak. Kasiyersen değil, garsonsan değil, kuryeysen değil. Bu üçünde kullandığın cümle kalıplarıyla değil, akademik kalıplarla hazır olacaksın bu sınava. Niye kızıyorum oğlum ben size? Şimdi grafik açıklamak için, görüş bildirmek için, bağlaçlar için, hepsi için tek tek senin akademik C bir seviyesinde cümle kalıpların olacak bak. Hani bunlar senin çıkacak metinle hiçbir alakası yok. Senin hali hazırda biliyor olduğun ve her metine yedirebileceğin bağlaçlar, cümle kalıpları, giriş cümleleri, şakşuka şakşuka. Bunun dışında bak dördüncüye geçiyorum. En önemlisi baba. Sınava kaç günün kaldın hiç önemi yok. Pratiği yapa yapa geliştiriyorsun bu işi. Bu iş pratik işidir abi. Dil öğrenmek son gece çalışayım da geçeyim sınavı değildir. Çünkü dil abi bu. Sonsuz bir şey. Hani sana burada T Y T matematik konularını vermiyorum, anladın mı? Sana ben dil, kültür öğretiyorum. Ben değil yani. Öğreneceğin şey. <laughs> Hemen sizle ufak mesela bunu da araya sıkıştıralım. Bir grafik konusu örneği vereyim. Mesela bilgisayardan okuyayım. Wie viele Studierende in Deutschland leben in Wohngemeinschaften, alleine oder bei den Eltern? Şimdi diyor ki baba zaten anladın az bir şey değil mi? Diyor ki kaç öğrenci tek yaşıyor, kaç öğrencisi partneri ailesiyle birlikte falan yaşıyor. Yani anladın mı? Makarayı çözdün. Almanya'da tabii. Mesela burada bilmiyor musun abi? Hemen altını çiziyorsun. Neyin? Wohngemeinschaft. Öğrenci evi. Yakaladın oradan makarayı, hop bir kelime daha ekledin kelime dağarcığına.
Varsın. Şimdi buradaki çok basit bak, hemen konuyu gördün değil mi? Sınavdasın şu an, hop. Hemen kendini sınavda düşün. Bak sınavdayım. Ho ho. Oo tamam. Başlık çok zor bir başlık değil. En azından hakim olduğum şeyler. Evet. Hemen burada ne yapmam gerekiyor ilk önce? Bir, grafiği açıklıyorum. Grafikte ne verilmiş, yıllara göre nasıl değişmiş, kaç öğrenci kaç odada kalıyormuş falan filan. Bunu açıklıyorsun. Grafiğe orada bakıyorsun. O tamamen o anda sana veriliyor zaten cevabı. Sen sadece onu metne geçireceksin. İki, bu süreçte gelişimi yorumluyorsun. Bu konuyla ilgili bilgilerini, orada metinde verilen değişkenlikleri, nasıl değişmiş, yıllar içinde ne olmuş falan bunları açıklıyorsun. Hem bilgiyi hem birazcık yorumluyorsun hem de grafiği oraya geçiriyorsun bir nevi tekrar. Ve en sonunda da sana sorulan özel bir soru varsa ve orada da şunu söylüyorsun. Kendi yorumunu, bu soruya cevabını, bu sorunun neresinden tutmak istiyorsan, iyi tarafından, kötü tarafından, aileleriyle yaşamalı mı, yaşamamalı mı, yaşarsa ne oluyor? Ya da mesela öğrenciler çok fazla, çok fazla öğrenci aynı evin içinde yaşıyorsa eğer grafikte bunu kendince yorumluyorsun ve bunların doğru olup olmadığını gerekçelerini yazıyorsun. Bir nevi muhabbet ediyorsun yani. Başlatıyorsun konuşmayı, açıklıyorsun. Karşında biri varmış gibi yapıyorsun bunu. En önemlisi hani sanki mesela ben bunu hep şeye benzetirim. C bir sınavının Schreiben kısmı bildiğin bir mündlich Diskussion gibi. Çünkü orada sana ortaya gene bir metin veriliyor, bir, bir grafik veriliyor, bir şey veriliyor ve sen bunu yorumlayıp tartışıyorsun. Yani karşında biriyle tartışmanla aynı şey. Sadece cevap almadan cevap almış gibi düşünerek hepsini oraya tek tek yazıyorsun. Bu bildiğin konuşma gibi bir şey. Mesela gün içinde bunları yaptıysan, her gün bunu yapabiliyorsan ve bununla pekiştirmeye başladıysan kendine, ne bileyim gün içinde kırk beş dakika boyunca bir tane konu bulursun. Bu konu üzerinden bir yazı yazmaya çalışırsın. Yani bir grafik bul ve bunu örnekle. Farklı farklı hallerini iste. ChatGPT'ye yaz bu grafiği. Bunun farklı varyasyonlarını mesela bana çıkart de. Sana onu çıkartsın. on dakika, on beş dakika kalıp cümle. Ki on beş dakikadan fazlasını yapmalısın, anladın mı? C bir sınavı bu çünkü. Ve sonra o en başta yaptığın yazının düzeltmesini olduğu gibi resmini çek yazdığın kısmın konusuyla birlikte ChatGPT'ye gönder. Sana hemen düzeltmeleri versin. Hangisini yapabileceğini versin. Abi kullan şu nimeti, kullan. Hani hızlı cevap almak için bunlar bak. Google'da da daha doğrusu vardır. Daha doğru kaynağı vardır. Ama hızlı cevap alabilmek için G P T'yi kullanman lazım abi. Bence. Bu benim Benim, ben Avrupalı değilim abi. Benim, ben böyle yani. Söyleyebileceklerim bu kadar. Şimdi bu videonun sonuna kendi yazdığımı da koyacağım. Hangi konuyla ilgili çalıştığım, yazdığım metni de göstereceğim size. Sadece birkaç ipucu veriyorum. Video, videonun çıkışını yapıyorum yani. Sadece çıkışına, en sonuna kapanırken yazdığım metni de koyacağım. Şöyle birkaç ipucu vermeliyim size. Yani zaten söyledim ama bunları son olarak böyle bir madde madde geçeyim. C birin Schreiben kısmında senden tamamen akademik yazı bekleniyor. Çünkü C bir seviyesindeki bir konuşmayı, yazmayı hayatın hiçbir yerinde, çoğu yerinde deneyimlemiyorsun. Hani herhangi bir devlet dairesine mail atarken bile bu kadar Hochdeutsch'la yazmıyorsun. Tabii ki belli mail kalıpları var mesela. Onlarda bazı kullanman gereken cümleler var ama C bir seviyesi değil bunlar, anladın mı? B iki, B bir seviyesi. O yüzden bu C bir çok ayrı bir durum. O yüzden kendinizi günlük hayata değil C bire göre adapte etmeye çalışın. En azından sınavı <laughs> geçene kadar. Örnek veriyorum. Ich finde es gut. Ich denke das ist okay. Hani mesela bunlar çok basit günlük konuşmalar, anladın mı? Günlük yerlerde söyleyebilecek C bir seviyesindeki bir Hochschule sınavı için Onun yerine ich bin der Auffassung dass diye mesela örnek veriyorum. Hani ich denke das ist okay falan ya da ich finde es gut gibi değil de bu şekilde girmelisin. Gibi gibi birkaç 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 örneği ve ipucusu var bunların. Bu şekilde kardeşciğim, bu şekilde canım, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde sayın yoldaşım. Şimdi senden istediğim ChatGPT'ye girip sana bir grafik vermesini istemen ve bunun üzerine yazı yazdıktan sonra onu ona gönderip, ne niye bu kadar zamir kullanıyorum neyse. O yazdığın metni G P T'ye gönderip sana düzeltmesini istemen. Bu şekilde bu şekilde ilerleyebileceğiz eminim. Bu sınav geçilecek hocam. Bu sınav geçilecek oğlum. Bu sınav geçilecek. Okey, ben şimdi size kendim de başlıyorum. Şu an yapacağım bunu. Saat bu arada gece bir yirmi dört. Yalan söylemiyorum. Merhaba. Merhaba. Evet, gece bir yirmi dörtte başladık. Bakalım ne zaman bitireceğim. Hatta bitirdiğimde de olmazsa video çekerim, yazdım metni. En sonunda videonun sonuna da koyarım. Siz de görürsünüz hem. Bu şekilde bu şekilde hazırlanabilirsiniz abi. Size tek söyleyebileceğim bir şey var. Aynı zamanda kendime de bunu söylüyorum. Praktisch, praktisch, praktisch. Yani başka hiçbir şey değil. Öpüldünüz. Tekrardan bağlanırım. Bağlanmazsam da yazımı görürsünüz zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yazdım. Güzel bir konu bulduk ve yazdık. Saatimiz kaç? Telefonu ilk defa elime alıyorum. En son gösterdiğimden beri saat iki on sekiz. Kaç saat oldu? Bir mi? Biri kaç geçiyordu ya? Unuttum. Neyse. Bir saat diyelim. Bir saatte güzel ufak anlaya anlaya bakın. Konu bu. Başlarken zaten C bir yazısı yazamazsın tek başına. Hani eğer çok uzun süredir buna çalışmıyorsan, ilk defa denemelerinse ya da alışmaya çalışıyorsan yazamazsın tek başına. Destek ala ala, kelimeleri anlaya anlaya, altını çize çize, bunu yeni bir şey öğrenip bir yere not ederek mesela hemen göstereyim. Sadece ufak bir yazı yazdım değil mi? Bu sayfayı, bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Bu sayfayı ve şu sayfaya notlar aldım mesela. Bunlarda şunlar var. Bu metinde yazdığım, bilmediğim ya da bilip de of bunu unutmuşum dediğim cümle kalıpları, giriş cümleleri, çıkış cümleleri ya da kalıp cümleler. Hani mesela örnek vermek gerekirse hemen örnek vereyim. Weiterentwickelt und getestet werden sollten. Test edip geliştirilmeye devam edilmeli. Daha da test edilip, daha da geliştirilip test edilmeye devam edilmeli. Yani bunu birçok şeye kullanabilirsin aslında. Yeni araba üretirken, elektrikli araç üretirken, ne bileyim birçok konuda böyle geliştirilebilir, test edilebilir, yeni denenecek olan birçok konuda Schluss kısmında bunu yazabilirsin abi en sonunda. Hani okey her şey iyi ama bu test edilip geliştirilmeye devam edilmeli diye ekleyip bitirebilirsin ve bu C bir kalıbı üstüne üstlük edilgen yapı içeriyor. C bir seviyesi için mükemmel bir çıkış cümlesi. O yüzden bu gibi şeyleri not ettim. Yazı da burada. Yazıyı da göstermek gerekirse Bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Evet, gösteremiyorum. Neyse. Aynı zamanda videoya da koyacağım için birazcık Einleitung, Einsatzmöglichkeiten, Vorteile, Nachteile ve Schluss olarak ayrı ayrı yazdım. Yani normalde sınavda bu şekilde başlık başlık ayırarak yazmıyorsunuz. Ben öyle yazdım bu sefer. Hem sizin kafanızda otursun neyi nerede yazdığım, hem de birazcık da olsa düzgün gözüksün diye. Ya bunları bu arada yazarken ChatGPT'den yardım aldım. Nasıl yardım aldım? Şimdi konuyu zaten ben kendim biliyordum ve buldum. Eskiden de bir yerde duymuş olduğum bir konuydu. Bu konuda aldım. Konum şey bu arada. Innovatives Mobilitätsprojekt Autonome Elektrobus in Frankfurt Flughafen. Frankfurt Flughafen'da e, elektrobusların terminal arası, kapılar arası, uçakla Parkplatzları arası gidip gelme kısmında yeni bir proje. Bunu zaten duymuştum. Bunu yazmak istedim tekrar. ChatGPT'den bunun için kendim birkaç tane anahtar kelimeye not aldım. Aldıklarımın yanında bir de şimdi ChatGPT'ye sordum. ChatGPT'den de birkaç tane anahtar kelime aldım. Konu aldım. Vorteile, Nachteile aldım. Bunları kendim tabii ki bir şeyleri akıl yürüterek bulabilirim. Ama ChatGPT'den alınca sadece farklı bir tarafıyla da bakıyorsun ve bu doğal olarak yapay zeka olduğu için sana bir tık daha daha böyle doğru kısmından veriyor. Konunun neresinden elinden tutacağını. Bla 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 bir şekilde yaptık ve sonunda öyle böyle birleştirmelerimle bir metin çıkarttım. Metinden mutluyum. Çok fazla kalıp cümle kullandım. Yani C bir seviyesi cümle kullandım. Bu güzel bir şey. Çünkü gözetmenlerin, denetleyicilerin en çok dikkat edeceği şeyler C bir seviyesine uygun bir yazım. Yani konu bir tık ne anlattığından çok nasıl yazdığın olduğu için ona dikkat ettim. Bağlaçlar süper önemli. Hani C bir seviyesi bağlaç kullanman lazım. Hani sadece her şey weil dememen lazım ya da aber dememen lazım, anladın mı? Bu yüzden C bir seviyesinde kullanman lazım. Hemen örnek vereyim bu arada. Heh, allerdings. Hani nasıl bir şey biliyor musun? Hani ben bak bu kadar şey söyledim ama bir tarafı da şu hani, ama şöyle bir tarafı da var ne yazık ki, ya da ne bileyim ama fakat hani yine de şöyle bir tarafı var. Tabii ki elbette ama hani böyle bir tarafı da var gibi bir yerde kullanılıyor. Daha çok negatif kısımlarda Nachteil'de kullanabilirsin bunu mesela. Aa bak B ikiden de benim çok hoşuma giden bir kalıp. Schluss kısmında çıkarken kullanılıyor. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass. Hani özet olarak şunu söyleyebilirim ki, sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Mesela süper bir çıkış cümlesi. Tam bir kalıp, tam bir C bir B iki seviyesine uygun çıkış cümlesi. Akademik bir cümle. Hani günlük hayatta çok fazla kullanılmayan bir cümle. Zaten Einleitung kısmını söylemiştim. Örnek vermiştim. Hmm, ha, Vorteile kısmının girişini söyleyeyim. Ein großer Vorteil besteht darin, dass, hani büyük bir avantajı da şudur ki, büyük bir avantajı da şunda yatıyor gibi böyle spesifik olmalı birazcık, anladın mı? Herkesin kullandığı bir şey olmamalı. Tabii ki mesela ben şu an bunu söylüyorum. Örnek veriyorum. Bu videoyu, bu videoyu bir milyon kişi izlesin. Bu bir milyon kişinin elli bini bu sınava giriyor olsun. elli binin de kırk bini bunu kullanıyor olsun. Bu gene spesifik bir şey, anladın mı? İnternette sürekli gözünün önüne çıkabilen bir şey olmaması lazım. Bundan bahsediyorum. Ya da mesela çok basit bir şey olmaması lazım. Kalıp olsun, C bir olsun, herkesin kullanıp kullanmaması o noktada önemli değil. Çünkü zaten bu C bir seviyesinde doğru bir kalıp cümle. O yüzden dert etmenize gerek yok yani. Evet, bu kadardı. Videonun bilmiyorum gerisine mi koydum, şimdi mi koyacağım emin değilim. Metnimi de koyuyorum. Siz de kendi yazdığınız metinlerdeki sorularınızı bana sorabilirsiniz. Yorumlarda yazabilirsiniz. Ya da özel olarak başka bir sorunuzu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Video hoşunuza gittiyse de beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.